Merhabalar efendim. Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Bayramın ikinci günü yine sizlerin huzurundayız. Nice mutlu bayramlara ülkece, Türkiye'ce efendim. Bütün Müslüman aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun diyoruz efendim. Bir ödül oyunu oynandı 12-11 ama tabii ki yine oyunu en son konuşacağız.
<laughs> Niye Furkan dede?
Çünkü neden olduğu çok açık Murat abicim.
Evet.
Nagihan'la Seda arasında kılıçlar çekildi.
Aa, olacak şey değil.
Kılıçlar çekildi.
Evet.
Zaten bu noktaya doğru yavaş yavaş geliniyordu. Nagihan'ın oyuna girmesi, konseyde yaşanan tartışmalar, biz Seda Nagihan derbisini ne zaman izleyeceğiz derken derbi sahadan çok dışarıya yansıdı. İsterseniz hemen Seda ile Nagihan arasındaki parlama anını bir irdeleyelim. Ondan sonra olayların öncesi, sonrası, yarını, ondan sonraki günü.
Zor biter bu program.
Bu program bizim program yani.
Yani şey onu yani sinyaller onu gösteriyor Furkan dede ya.
Hani şimdi siz bizim böyle bayram gülücükleri attığımıza bakmayın.
Ne olacak bilmiyoruz. Evet.
İlerleyen dakikalarda her an her şey olabilir diyoruz ve Seda ile Nagihan arasındaki tartışmayı hep birlikte izliyoruz. Buyursunlar Murat abicim.
Şimdi Furkan dede, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Öncelikle sevgili Mustafa Kazan'ın kenardan Nagihan'a bir sözünü duydum ben. Diyor ki Nagihan atma atma yeter artık. Nagihan denemeler yapıyor geliyor oyundan sonra. Ve Nagihan da Mustafa Kazan'a diyor ki ben diyor oradan oraya geliyorum, buradan buraya geliyorum. Bilmem ne yaparım falan derken küsüyor Nagihan ve oyun alanını terk ediyor. Oyun alanını terk eden bir oyuncunun da neden terk ettiği ilgili biz bugüne kadar çok konuştuk. Ve ben tabii ki bu olayları fazla bilmediğim, irdelemediğim için benim burada sevgili Lord kardeşim, İhsan kardeşim, hep ona sorarım ben bu tarz şeyleri. <laughs> Lord'a soruyordum ben. Diyordum ki mesela İhsan, biri oyunu terk edince ne oluyor İhsan? Bilmediğim için. İhsan da bana diyordu ki ne diyordun İhsan'cığım?
Abi duruma göre değişiyor ama mesela bir oyunu terk etti. Eğer bir takım o kişi terk etti diye seçme hakkı istiyoruz derse, bunun bir avantaj kaybı olduğunu düşünürse yönetime başvuruyor. Yönetim de o seçme hakkını duruma göre veriyor, vermiyor. Doktor raporuna göre.
Bu mavi takım başvurmadı anladığım kadarıyla.
Başvurmadı. Benim de anladığım kadarıyla o Mavi takım başvurmuyor.
Evet bravo. Oradan zaten değil mi? Oradan çıkıyor olay. Başvurmuyor. Evet. Başvurmadığı için de olaylar bu raddeye geliyor.
Başvurmadığı için Seda niye başvurmadık diye hem kendisine hem takımına kızıyor.
Hah bravo evet.
Nagihan alınıyor.
Tamam oraya geleceğim.
Ondan sonra başvurma hakkımız vardı, başvurmadık.
Ben sana şunu sordum. Ha. Başvurmadılar.
Acun abi çıkıyor. Acun abi zaten diyor böyle bir şeyde dolayı da o kadar da değil başvurmayın artık da diyor filan gibi konular.
He. Evet. Tamam.
Demek ki olay bu mavi takım bu konu hakkında hakkı varmış ama başvurmamışlar. Başvurmadıktan sonra da artık sona gelince de Seda'nın bir isyanı oluyor. Ama daha önce başvurmaları gerekiyormuş anladığım kadarıyla. Çünkü oyunu kazanıyoruz zannediyor maviler. Çünkü arada büyük bir fark var ya. Oradan da belki de başvurmadılar. Böyle rehavete kapıldılar falan, nasıl kazanıyoruz diye. Ama sonra en son olunca bu haklarını kullanmak istediklerini bildirirken falan falan olaylar çıkıyor. Şimdi öncelikle Seda'dan başlayayım. <clears throat> Şimdi Seda biliyorsunuz benim en çok sevdiğim, en çok beğendiğim ve Survivor'da her zaman şampiyonluk adaylarından biri olan bir kadın Seda. Ama ve lakin şimdi Seda ile ilgili şunları söylemek istiyorum. Realist olmak istiyorum. Duygularımı bir kenara atmak istiyorum. Ha, yarın duygularım devam edecek. Seda ile ilgili benim duygularım her zaman perfect. Ama ve lakin şimdi bir duygularımı şöyle atacağım kenara. Neden? Şimdi Seda ile ilgili bir şey konuşacağım. Şimdi bakın abicim. Oyun kaç kaç? 11-6. 11-6 kırmızılar, pardon maviler önde 11-6. 11-6 maviler önde olduktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oyun üst üste kaybediyorlar maviler ve veriyorlar şeyi, ödülü kaybediyorlar. Şimdi bu 6 tane oyun içerisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oyun içerisinde 3 tane Seda'nın oyunu var. 6 oyun içerisinde 3 tane Seda oynuyor. Yanlış mı bakıyorum?
Doğru bakıyorsunuz.
Doğru bakıyorum. Şimdi Seda 6 tane oyun ve bir tanesini kazansanız işi bitiriyorsunuz. Bu 6 oyunun 3'üne sen çıkıyorsun. Ve bu 6 oyunun 3'üne sen çıkıyorsan eğer zaten ben ne diyorum? Heh, Seda bu diyorum ya. Ha, bir tane kazanırlarsa işi bitirecekler diyorum ve üçünde de Seda var diyorum mesela. Üçünü de kazanamıyorsun Seda. Bu üç oyunu da veriyorsun. İkisini Nefise'ye veriyorsun. Bir tane de sonunda da Atakan'la Nefise'ye veriyorsunuz yine Ogeday ile beraber. Demek ki Sedacığım sen üç tane oyuna çıkıp üçünden bir tanesini alamıyorsan eğer o günün yıldızı olamazsın ve benim için de bir günlük yıldızın gitmiştir. Neden dersen sen benim her zamanki yıldızımsın ama bu oyunu 3 oyundan bir tanesini alacaksın Seda. Sen onu 3 oyundan bir tanesini alamıyorsan o zaman bana ne anlatıyorsun? Şimdi devam ediyorum. Şimdi sonra son oyunu kaybettin Seda. Son oyunu kaybettikten sonra tabii ki o kadar avantajı kaybedince, çünkü artık rehavet geliyor size. O kadar oyunu kaybedince <clears throat> Seda kaybettikten sonra ne diyor Seda? Anladığım kadarıyla gidiyorum bütün aşklar yüreğimde, gidiyorum kokun hala üzerimdenin gidiyorumun başına Seda bir şey yazıyor. Bir bip var orada. Gidiyorum bütün aşklar.
Defolup defolup gidiyor diyor.
He.
Başında bipli bir gidiyorum. Yani Seda'nın yazmış olduğu bir orada bir söz var. Bipli gidiyorum. Şimdi bu gidiyorumu söyleyince tabii ki orada bir Nagihan var. Nagihan
Gidiyorum değil aslında, gidiyorsun.
ha, yani işte ben şarkı gidiyorsun bütün aşklar yüreğimde gidiyorsunun başına bir şey ekliyor.
Gidiyorum. Tabii yani. Ha.
Şimdi onu ekleyince tabii ki
Sercan'cığım görüntüleri alabiliriz bu arada. Alabiliriz görüntüleri.
orada Nagihan var. Şimdi Nagihan'a bunu söylüyor tabii ki. Nagihan'a söyleyince de Nagihan tabii ki bir anda Nagihan hemen içeri giriyor. Nagihan çünkü zaten içeri girmeyi çok sever ya. Hemen içeri giriyor Nagihan. Daha önceki oyun alanını terk eden Nagihan bir anda bu sefer içeri giriyor. Nagihan'ın zaten bir anı tut, bir anıyla bir anı tutmuyor. Bir terk ediyor, bir geliyor. Bir terk ediyor, bir geliyor derken Nagihan'ın gelişiyle bir anda Nagihan şuna benziyor. Ben Nagihan'ı şuna benziyorum. Nagihan önce Freddy'nin Kabusu filmini çekiyor. Daha sonra ise işi Türk filmine döndürüyor. Önce Freddy'nin Kabusu. Wow, wow, herkese bir şeyler, laflar, onlar bunlar. Sonra bir anda bana mı dediniz? Oo filan Türk filmine çeviriyor işi. Nagihan'ın da bu özelliği var. Diyor ki bak ilk gelişi şu. Bugün bayram, ne biçim konuşuyorsun Seda? Bak bak yani gelişe bak. O kadar güzel işi Türk filmine çeviriyor ki bugün bayram ne diyorsun Seda filan derken Seda'yı bir anda gömme politikası içine giriyor. Çünkü Seda'dan o lafı aldı ya. Seda'nın o lafı aslında Seda dedi ki ben genel kullandım. Aslında hatalı Seda. Geneli meneli yok. Şimdi orada o lafı kullanmanın alemi yok Seda. Ha Nagihan bunları daha önce yaptı mı? Krallarını yaptı. Ama ben günlük sütüm. Nagihan'ın o eskiden yaptıkları tabii ki Seda'nın bu söylediğinin yanında Nagihan'ın yaptıkları buzdağı olur da Hakan'a Makan'a söyledikleri işte Aleyna'ya yaptıkları onlar eskide kaldı. Ama şimdi ben günlük süt olduğum için Seda ooo demediği kalmadı.
Ne dedi? Ne dedi Hakan'a, ne dedi?
Hakan'a dedi, herkese dedi.
Hayır, siz gördünüz mü Hakan'a dediklerini?
Yo, Hakan kendi kendine uydurdu.
Hayır, nerede gördünüz? Ben görmedim de çünkü.
Hakan anlattı adam Hakan.
Anlattı derken yani gözünüzde gördünüz mü siz Hakan'a söylediği şeyleri?
Abi sen peki şeye nedir o denizin altındaki balıkları görebiliyor musun? Tarabya'ya git bakayım. Tarabya'ya hiç gittin mi sen? Ha senin evin oralarda zaten. Tarabya'ya git. Gel ben sana bir tavsiye edeyim. Bak güzel Tarabya'da şöyle deniz kenarında yürü.
Taşındım ben karşıya.
Denize bak. Denize baktığın zaman alttaki balıkları görebiliyor musun?
Çamlıca'ya taşındım ben.
Ha, neyse. Zamanında orada.
Ben hala seni Sarıyer'de biliyorum. Hep öyle hatırlıyorum.
Ben de seneye orada.
Yıl.
Denize baktığın zaman alttaki balıkları görebiliyor musun Furkan dede? Göremiyorsun.
Göremiyorum.
Altta balık olduğunu biliyor musun?
Bazen çok deniz güzel olursa o cam gibi görüyorum.
Ama genelde göremezsin. Ama altta balık olduğunu biliyor musun? Biliyorsun.
Aleyna'ya ne dedi? Hakan'a da ben bir şey dediğini duymadım da Hakan da her olaya giriyor da yani Aleyna'ya ne dedi?
Aleyna'ya mı ne dedi?
Ne dedi?
Aleyna'yı bir itti. Aleyna o adadan öbür adaya geçiyordu az daha.
İtti. Yani deme başka bir şey de yani hani dediniz hani
Ha yani o Aleyna'ya fiziki yaptı. Hakan'a söz iki.
<laughs> Süzik.
Anladın mı? Aleyna'ya fiziki, Hakan'a söz iki. Sonra şeye neydi?
Hakan da her şeye girmesin.
Ayrılan kız neydi bizim ayrıldı ya?
Sahra.
Ha, Sahra'yı Sahra çölüne çevirdi.
Yani yapmadık. Ya yaptıklarını anlatmayayım ben. Boş ver şimdi, geçti onlar.
Ha durup dururken mi yaptı yani? Onu soruyorum.
Abi durup dururken mi, hareketliyken mi, gaz halindeyken mi? <clears throat> Bir yerde yaptı yani. Nerede yaptığını ben biliyorum ama yaptı. Hani şimdi Seda'nın ettiği laf, tabii ki bak Seda diyor ki etmemen gerekiyordu lafı. Ama hani Nagihan'a dönersek, Nagihan da yani yaptı da yaptı da yaptı da yaptı. Nagihan'ın yaptıklarını da unutup uçmuyor yani.
Tabii.
Ama günlük süt olduğumuz için şimdiden bahsediyoruz. Sonra şimdi Nagihan'ın yine yaptığına bir gelelim. Diyor ki matarayı alır kafana vururum diyor mesela. Matarayı alıp kafana vururum diyor. Bunu da Nagihan demedi herhalde. Bunu da şey dedi. Oradaki başka biri dedi. Burada da.
Kimse öyle bir iddiada bulunmuyor canım.
Ha, tamam.
Dediğini gördük. Nagihan dedi.
Sonra gömerim seni, yolarım. Gömerim, kafana matarayı vururum. Yani daha ne diyecek abi Nagihan yani? Nagihan zaten dedikleri demiş. Ama başlatan Seda. Seda'nın hatası var diyorum ama Nagihan da sütten çıkmış ak kaşık demeyin. Nagihan yani zaten Nagihan'ın şu anda VTR'yi izlediğimiz zaman roman olur abi. Nagihan zaten durmuyor. Nagihan durmuyor ki. Nagihan da durmadığı için Nagihan prodüksiyona şeyini yapıyor. Restini yapıyor. Prodüksiyona ilk başta prodüksiyona restini yapıyor. Ben gidiyorum. Ben bunu oynamam. Bilmem ne. Yani Nagihan'ın hangisini anlatalım Furkan dede. Ama Seda da bu olayda sütten çıkmış ak kaşık değil. Ben onu belirtmek istedim. Yani olay bu. Şimdi baktığın zaman sonra nerede bir dakika bir şey daha vardı. Çok son bir şey söyleyip bitiriyordum. Neyse notlarımda bulamadım.
Yo yo olsun olsun.
Hayır, o zaman şöyle bitiriyorum ben.
Kim haklı kim haksız abi bir kere. Ben Murat Özarı olarak sizden bunu duymak istiyorum. Kim haklı kim haksız bu olayda?
Bu olayda şöyle başlatan Seda ama takım, bana göre mavi takım haklı. Mavi takım haklı. Takım olarak bahsediyorum bak. Mavi takım seçme hakkı verilmesi gerekiyordu mavi takıma. Verilmemiş ama bunlar da İhsan diyor ki istememişler diyor. Şimdi istemezsen bir şey istemezsen onlar da sana niye versinler? İsteyeceksiniz o zaman. İstememişler seçme hakkı. Onun için de Seda'nın ve mavi takımın bu isyanında haklı görmek isterdim ama seçme hakkını da istemedik diyorlar. Ha isteselerdi vermeselerdi haklı diyecektim. Ama değil mi İhsan, yanlış mı söylüyorum?
Benim anladığım o şekilde abi. Yani ben yanlış veya doğrusunu bilmiyorum ama şimdi mavi takım Nagihan gibi bir yarışmacı sinirleniyor, çekip gidiyor ya.
He.
Ya da oyunu beğenmiyor, oyun sonunu beğenmiyor, yenileceğini anlıyor. Ne derseniz deyin, orası yoruma açık. Sonuçta gidiyor. Mavi takımın şöyle işine geliyor. Nagihan öyle ya da böyle yarın öbür gün bu gelir gelir bu oyun sonunu yapar. <clears throat> Biz abi Nagihan'dan kurtulmuşken boş verin diyor. Oralarda olmamışlar benim anladığım. Ama oyun 12, 11-6'dan 11-11'e gelince de keşke seçme hakkı kullansaydık'a geliyorlar. E kullansaydınız o zaman. Yani şimdi hem işinize geliyor Nagihan gibi bir yarışmacının çekip gitmesi, hem de ondan sonra şu seçme hakkını niye kullanmadık? Orada arada mavi takım kalmış. Ondan sonra da suçu yüklemeye çalışıyorlar başka yere. Orada öyle bir nüans farkı var bence.
Peki Nagihan'ın <clears throat> buradaki isyanı neden? Nagihan neyi beğenmedi?
Nagihan abi bence, ben bu kendi yorumlarımda saklıyorum ama Nagihan bir şey olsun da sakatlığından bahsetsin, bununla ilgili duygu sömürüsü yapsın, 6 haftadan bahsetsin, birileri bununla ilgili konuşuyormuş, Nagihan'ın kulağına geliyor.
Evet. Hayır şey diyorum, Mustafa Kazan'a isyanın, Mustafa Kazan'a niye isyan etti Nagihan?
Bunlarla ilgili konuşmak istiyor. Nagihan atış yapmak istiyor abi. O görüntüyü birazdan izleyeceğiz de.
Neyin atışını yapacak?
Nagihan şimdi Seda ile oynadığı oyunu kaybediyor.
Evet.
Geliyor, atış yapacak ya, Seda oyunu bitiriyor.
Tamam. Evet.
Atış yapıyor yapıyor, sonra halkaya da atıyor. Atış yapma hakkı bitiyor ya artık hani oyuncuların.
Evet.
Sonra biraz daha atmak istiyor. Mustafa abi de oradan yönetmenimiz diyor ki tamam yeterli diyor. Ya niye yeterli, ben zaten atamıyorum diyor. Birkaç tane daha ekstra atış yapmak istiyor yani. Fazla hak kullanmak istiyor.
Ha.
Murat abi,
Atıyorum Damla'nın o gedeğini kullandığından daha fazlasını kullanmak istiyor. Denemek öyle bir hakkı yok ama Nagihan da o ayrıcalığı istiyor.
Öyle bir hakkı var mı? Yok. Tamam.
Çünkü ben sakatım diyor.
Ne?
Mustafa abi de diyor ki sen sakatsın ama kullanamazsın.
şimdi birazdan o görüntüleri tekrar vereceğiz.
Nagihan neyin ayrıcalığını istiyor onu anlamadım abi. Nagihan'ın ayrıcalığı zaten Nagihan'a verilen ayrıcalığın ayrıcalığın ayrıcalığının ayrıcalığı. Yani sen zaten istediğin oyunda oynuyorsun, istediğin oyunda oynamıyorsun. İstediğin zaman çıkıyorsun, istediğin zaman çıkmıyorsun. Nagihan daha ne istiyor anlamadım. Versinler adayı Nagihan'a. Nagihan tek başına adada oynasın abi. Yani Nagihan'ın daha istediği ne? Yani bundan daha fazla bir insana ne verilebilir? Bundan daha güzel, bundan daha... Yani sen sakatsın. Diyorlar ki sana mesela şu oyunda oynama, oynamıyorsun. Bu oyunda oyna, oynuyorsun. Nagihan'cığım daha ne istiyorsun? Allah daha çok versin sana Nagihan. Verelim sana adaları, adalar senin olsun. Modalar, adalar, Grönland adaları, Burgaz adası, Heybeliada. Hepsini Nagihan'a verin. Nagihan oynasın. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Onun için de Nagihan kardeşim Allah'ına şükretsin ki hala orada bu savaşı verebiliyor. O kadar abi.
Kim haklı kim haksız?
Nagihan haksız.
Teşekkürler, buyurun.
Evet, Nagihan zor bir süreçten
Bu arada çok özür dilerim. Hanzade Hanım'ın ciddi bir sağlık problemi var.
Evet, geçmiş olsun Hanzade.
Şu anda da hala devam ediyor.
yansıtmamaya çalışıyorum.
Dün geceden beri serumlar yiyor. Tabii ki bizim de bir yoğunluğumuz söz konusu oldu. Ben de kendisinden özellikle rica ettim çünkü onsuz eksiyiz. Hem de çok eksiyiz.
Evet, kesin.
Masamızın çiçeği bugün.
İyi geldiniz bana. Sizi görmek de iyi geldi.
Hanzade bugün istediğin kadar lafımı bölebilirsin.
Hiç bölecek halim yok insan. <laughs> Bugün var ya, sen beni bölsen eyvallah diyeceğim.
O yüzden Hanzade'ye de buradan geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayrıca gerçekten üstünüzdekini çok beğendim.
Ah, teşekkür ederim. Çok mersi.
Yani çok ilgimi çekti.
Evet güzel.
Çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
Buyursunlar.
Çok mersi canlarım. Şöyle <laughs> Nagihan.
Şey gibi, hani böyle eski sanatçılar oluyor ya. Hani...
<laughs> Dertli
Ay evet.
Evet.
gönüllere giren işte benim Zeki Müren.
<laughs> Canlarım.
Evet Hanzade.
Evet buyurun.
Nagihan zor bir süreçten geçiyor bence. Hem psikolojik hem de fiziksel olarak. Ama tabii biraz artık bu ben daha fazlasını istiyorum durumunu da abarttı gibi geliyor bana. Şimdi ona zaten evet bir ayrıcalık tanındı. Aslında ayrıcalık tanınmadı da onun istediğine bırakıldı durum. Yani <clears throat> Nagihan sen ne dersen biz o. Ne kadar dinleneceksen dinlen, oyunlara dönmek istersen Dönebilirsin dendi. Bu da Nagihan'ın son yıllardır hak ettiği bir pozisyon zaten. Hani haksızlık oldu veya hani Nagihan'a ayrıcalık yapıldı gibi asla değerlendiremez. Böyle bir şampiyonluk adayının bu sezonda sakatlıktan veda etmesi çok üzücü olurdu. Ve kadının fizik olarak bunu atlatabilecek gücü varsa ki var, o da belli oldu. Ona bu şansın verilmesi doğru olandı. Ama birkaç bölümdür sezdiğim kadarıyla bu artık mavilerde böyle biraz çekememezlik demeyeyim de Nagihan onlara batmaya başladı. Çünkü neden batmaya başladı? Başka yarışmacılar sakatlanıp gitti ya. Mesela Yağmur. Seda'da böyle onun biraz şeyi var. Yağmur gitti, Nagihan niye kaldı gibi. Sonuçta Seda'nın rakibi Yağmur olmayacaktı ama bir noktada açılan Nagihan Seda'nın ciddi bir rakibi olabilir. Hani kıskançlık demeyeceğim ama batıyor Nagihan'a ayrıcalık tanınırsa senaryosu. Dolayısıyla bugünkü Nagihan'ın ekstra atış yapma görüntülerini de izledikten sonra yorumlarız. Nagihan'ın yine bir şeyler talep ettiğini düşünüyorlar bence. Hani bence bunu prodüksiyon da düşünüyor. Yani neden Ogeday iki tane atabiliyorsa veya niye Damla elindekini bitirdikten sonra hakkı bitiyorsa Nagihan niye daha çok atsın? Şimdi o konuda prodüksiyonu ve mavileri haklı buluyorum. Şöyle, Nagihan'a zaten tanınan fırsat tanındı. O fırsat bitti artık. Nagihan ne dedi? Ben kalmak istiyorum. Tamam, kalıyorsun. Bana uygun oyunlarda da oynamak istiyorum. Tamam, oynuyorsun. Oynuyorum dediğin noktadan itibaren oyun içinde ekstra bir ayrıcalığın olamaz. Sen şunu da diyebilirdin çünkü. Acun Bey ben döneyim, ameliyatımı olayım. Başka bir sezonda daha rahat, daha sağlıklı bir şekilde geleyim. Seni kimse silah zoruyla orada tutmuyor. Eğer sen orada kalıyorsan oranın koşullarına ayak uyduracağım demektir bu. Bu konuda açıkçası Nagihan'ın bir tık ileri gitmeye çalıştığını, en azından açık kapı bulursa girmeye çalıştığını düşünüyorum. Şöyle geleceğim. Maviler bu oyunda iki kere arayı beşer açtı. Yani bir 8-3'e gelen oyun 8-3'ten bir geri geldi kırmızılar. Sonra 11-6 dedik. 11-6 maviler önde. 11-6'dan maviler oyun verdi. Şimdi durum 11-6 iken Nagihan'ın gelişini gidişini kovalamadınız. Seçme hakkı belli ki kovalamadınız. Ve onun üzerinden bugüne kadar ne kadar oyun kazandıran bir Seda var. Ama dünkü oyunda da 3 sayı vererek belki de Murat abi dediği gibi bir sayı alsa oyunu takımına getirecek bir Seda. 3 kere çıkan Seda, 3 kere yenilen Seda. Hep kime yeniliyor? Nefise'ye. Nefise Seda'ya battı dün. Nefise Seda'ya batınca yenildikten sonra o anda yenilirken biz niye Nagihan'ı seçemiyoruz sorusu geldi Seda'nın aklına. Ama artık çok geç. Bunu baştan söyleyeceksin. Seda'nın hatası hep yenildikten sonra bir şeylerden şikayet etmek. Yenerken hava hoş. Yenerken sana yenilene üzülene bile sallıyorsun bazen. Haklı isyanında bence Seda. Yani biz niye seçme hakkı kullanmadık demek de haklı. Çünkü nasıl biz 3 sayıdan birini alsa oyunu kazanıyorlardı diyoruz ya. 3 sayıdan biri belki Nefise değil Nagihan olsa da alacaklardı aslında. Bir de Seda'nın açısından bakın. Hani o zaman bakınca da bir kere Nagihan'la oynasan belki bu oyun bizimdi diyor ama çok geç söylüyor bunu. Dolayısıyla iddiasında haklı, zamanlamasında ve girizgahında haksız bir Seda izliyorum. Nagihan da hassas davrandığı konularda anlayabiliyorum. Hak ben miyim diye ağlayan bir Nagihan kolay değil çünkü. Nagihan mesela O hak olmak da Nagihan'a koyuyordur. Hani seçme hakkıdaki hak nedir? Kolay yarışmacı seçmektir ya. Kadını ağlatan cümle orası oluyor zaten. Hak ben miyim diye girerek ağlayarak giriyor ya. O bence Nagihan'a koyuyor. Yani nasıl yani seçme hakkı kullansaydınız beni mi seçecektiniz? Hissiyatı bile Nagihan'a yetiyordur. Ama tekrar söylüyorum, orada kalmayı, bu mücadeleyi vermeyi seçen taraf Nagihan'sa mücadele ne gerekiyorsa onun da sonuçlarına katlanmak zorunda.